Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni hepiniz hoş geldiniz. Bugün aa, bu hesapta savaşlar yapacağız. Aynı zamanda da deste deneyeceğiz arkadaşlar. Şundan bir tane kontrol atabilecek yok. Şöyle duralım. Hem savaş yapacağız hem de deste deneyeceğiz. Hemen şöyle bir deste de balonlu bir deste yaptım. Hemen bunu bir deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Aslında bu bütçeler değil mi? Minyon sürüsü yerine baş, başka bir şey alabiliriz. Mesela yıldırım. Ama, ama arkadaşlar savunmaya da ihtiyaç var. Havaya savunma lazım. Evet, o kalsın. Hemen maça giriyoruz arkadaşlar. dokuz level bir arkadaş geldi karşımıza, o da aynı levelde bizimle. Arkadan bir buz büyücüsü atacağım. Yavru ejderha sıkıntı. Hoppala. Tamam, güzel. O vurur herhalde, bir, bir kere vurdu, tamam. Arkadan dev atacaktım ama izin mi veriyor? İyi tamam, sen bilirsin. Mızraklı attı. Bizi çarpanı öldürürüz onu. Hadi at Minecraft'ta. Ee, mezarlık değil, mezar taşı. Onun atalım biz bizini. Yapma be. İyi tamam. Oha. Tamam tamam. Vurdu biraz. Olsun, biz ondan daha çok vurmuşuz arkadaşlar. Şimdi dev var elimde. Hmm.
Arkadaşlar de yanlış yere attım. Bu maçtan sonra da e, şeyi tanıtacağım arkadaşlar. Yeni gelecek kartlar belli olmuş. Onları tanıtacağım. Bir de e, yeni bir özellik gel geliyor arkadaşlar. Klan savaşları. O da kesinleşti. Adam sağa vuruyor. Okuyalım mı sağa? Vurma artık cadı, vurma. Siktir. Salak adam. Vurma ya, vursa maç biter. Yok böyle bir şans. Neyse arkadaşlar, ilk maçımızı kaybettik. Hemen o kartlara gideceğiz arkadaşlar. Ee, hemen ben o kartlara gidelim. Evet arkadaşlar. Ee, Clash Royale'nin Facebook e, orijinal sayfasından paylaştığı şey bu. yirmi dört Mart'ta gelecek arkadaşlar klan savaşları. Bu klan arkadaşlarıyla başka bir klandan iki meydan rakibine karşı yan yana savaş. Ben hala pek anlamadım ama galiba ikili şey olacakmış. Ee, iki iki olacakmış arkadaşlar. Şurada onun gameplay var. Onu açacağım az sonra. Fakat önce şimdi bir yeni gelecek dört karta bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar evet, bu da yeni gelecek dört kart. Burada da e, Bandit Bandit'in oynanışı var arkadaşlar. Onu da atacağım, açacağım arkadaşlar. Şu e, sağ üstteki sağlık büyüsü.
Ee, iyileşme yani. Şunlar yarasalar. Şu gece cadısıymış. Böyle arkadaşlar. Şu iki tanesi efsanevi kart güzel diyorlar. Bakacağız arkadaşlar. Hemen onların oynanış videolarına geçelim. Evet arkadaşlar, oynanış videosuna geldik.
Peek I've got for you.
Hemen başlatalım şöyle.
Tell you what, we are crunching, guys. We got the death built in very little time for all these.
Ee, evet arkadaşlar, böyle bir, bir anda zıplıyor, vuruyor. Bayağı da vuruyor. Bir level bir arkadaşlar şöyle. Güç alıyor galiba ama bayağı vuruyor. Pis vuruyor yani. Şöyle de göster arkadaşlar yükseltmesini. Bayağı bir kart yani. Bir anda yok oluyor arkadaşlar. Şöyle. Vuruyor bayağı bir de. Şöyle zıplayıp bayağı çok vuruyor arkadaşlar. Şimdi de hemen klan savaşlarına geçelim.
All right.
Alright, you're gonna start off with an executioner in the back.
Um, I I thought I took the pump out. I guess I didn't. My bad.
Evet arkadaşlar.
That's okay.
Böyle e, gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiye iki halinde. Biraz garip geldi bana açıkçası. Evet, izleyelim hemen. Şöyle. Evet, bayağı garip bir şey. Ne atacağını zaten galiba gölgeliyken görüyorsun. Evet, şöyle. Biraz garip bir şey. Evet arkadaşlar, bu nasıl olacak merak ediyorum cidden. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi gözüküyor. Arkadaşlar bunu da gördük arkadaşlar. Ee, hemen bir maç daha atıp videoyu bitireceğiz. Hemen maça gidelim. Arkadaşlar maça girdik. on level bir arkadaş. üç bin on beş kupa. İnşallah yeneriz. Ne diyeyim. Ee, dev balon yine.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
dört level.
I don't wanna waste what's left.
Büyücü.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Mezar taşını atalım biz buraya.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Çarpma, çok geç attım be. Neyse arkadaşlar. Vuramıyoruz öyle çok. Tamam. Hem iki tane vurduk. Ama bizden daha çok vurdu. Dev balon kombosunu daha tam yap, yap, yapamadım. Diğer maçta da yapamadım. Bunda da yapamadım. Hemen o zaman şöyle bir devle biz gidelim adama. Allah kahretmesin. Adamın kombosu tehlikeli. Bayağı tehlikeli lan.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create
Şöyle bir çarpmamızı atalım biz. Tamam. Biraz hasar yedik ama olsun. Yapacak bir şey yok. Adamda zaten ok varsa büyük ihtimalle bir yenileceğiz. Durduramayız yani. Tamam. Bende de balon var kardeş. Gel o zaman şuraya şöyle. Okumuzu attık öyle, tamam. Güzel. Gene hala top attı adam. Tamam. Tutturduk combo. Acaba şimdi ne yapacak? Gitmeyin öyle öyle. Nereye gidiyorsun? Yine mi alev top attı? Dev oradan gö gömçürüyor. Kardeşim bitmiyor mu?
Kuleye niye vuruyorsun sen şimdi ya? Gitti arkadaşlar bak, çok ihtimal. Gitti. Demek ki bu desteği oynamamız lazım. <laughs> Nasıl oynanmaz onu öğrettik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.